Ateş Malikanesi'nde yatılı çalışmayı kabul etmesi gerekir. Ateş Malikanesi. Mordor'u geçtikten on dakika sonra ileride solda. Ateş Malikanesi'ne. Yuh, kesin bu işe uygun birini bulmuşlardır. Böyle işi kim kaçırır ki? Ama eğer çalışan buldularsa... Neden ilan bugünün gazetesinde yer alıyor? Not defteri kalındı. Bu benim çok kağıda ihtiyacımın olduğunu göstermek için özel alınmış. A, e, a. Küçük dilimi yutacaktı. Kezzap getirin dedi. Oha. <laughs> Ne oluyor lan? Kapıda çarpıştınız ya topu topu. Kezzap getirin. <laughs> Kocacığım nasıl geçti işin bugün? Ne yapayım ya, kapıda bir karıyla çarpıştım. Suratına kezzap döktüm, ayağına matkap sapladım, tuzlu suya soktum kadını. <laughs> Evin başka bir odası var. Orada kezzap ve bilimum başka gereçler tutuluyor, anladınız mı? Hani ama burası işkence odası değil. Yani işkence odası da sadece matkap, tuzlu su, iğne falan var. Değil mi? Sadece iş görüşmesi için gelen kız nasıl işkence odasında işkenceye maruz kaldı onu anlamadım dedi. Koruma bizden lan. Bazen beynim çalışmayı unutuyor. Ben hangi akılla ilk gördüğüm ilandaki adrese geldim ki? Hadi konu da geçtim. İlanın altındaki mafyaya hizmet edilecek yazısını görmedim. Mafyaya hizmet edilecek yazıyor arkadaşlar ilanda. İlanın altındaki mafyaya hizmet edilecek yazısını görmedim. Neredeymiş benim minik prensesim dedi. Evin en büyük ferdi. Evin en büyük ferdi. Evin. Anlaşılan ben sessizlik oyunun uzun sürmeyecek. Oo, vay vay, tey tey. Side side. Ay ay eh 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 Türkçe be. Türkçe olimpiyatlarına hoş geldiniz. Kafamı sallayıp salondan çıktım. Kafamı sallayıp salondan çıktım. Kafam mutfaktaki kahvaltılıklarda biraz atıştırdım. İçlerine girip atıştırmasaydın keşke de onları atıştırsaydın daha iyiydi. Ama Türkçe zor bir dil. Bu insanların hiçbirini dayı öpmeci. <laughs> O zaman dayı öpmece oynayalım dedi. Oy verin ve yorum yapın lütfen. Elif Nur. Hem bağırıp hem tıslama yapıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Olmaz dedim. Si, lafımın üstüne söz söyleme. <laughs> Kimse evden dışarı çıkmayacak. Ona göre. <laughs> Hatta on iki kişilik masayı tek hamlede ters yüz edip dizinde kırıp sonra yedi. Ya su beyaz olsa ondan kurtulmaya çalışır mıydım? Sanmıyorum. O beni kabul etmez. Dışarı atmaya çalışır ama güven verici. Ne ile karşılaşacağımı görebilirim. Beyaz hiçbir şeyi saklamaz, dışarı vurur. Kimseyi kabullenmez. Bu nedenle
İyi geceler baş belası.
masum ve berrak kalır. Siyah ise herkesin kusurunu örttüğü için kötüdür. Çünkü tüm insanların kötülük... Metal kapı açılma sesi duydum. Aradan bir dakika geçmeden ayaklarıma dolana sıcak uzun şeyler hissettim. <laughs> Wow. Beni tek eliyle kaldırıp arka koltuğa yanına oturttu. Resmen adamda yirmi dev gücü var. Tabi o kadar kas boşuna yapılmamış. Erkeğim beni arka koltuğa tek eliyle oturttu. Salak olmayan akıl nasıl kullanılır? Yani illa gel beni kaşı diyorsun dedi, sesi tahminimden daha sert çıkmıştı. Neredeyiz ya biz? Brazzers nokta com mu ya burası? Boğazının ağrısı geçmediyse pastil vereyim deyip kilodunu çık. <laughs> Ben tam kapıyı tıklatacakken Araf Bey beni duvara fırlattığı gibi kapı çalma zahmetini göstermeden içeri girdi. Araf Bey de maşallah Hulk. Araf Bey'in masaya koyduğu şeyler silah, kelebek, bir çeşit bıçak. Kayıt yaptır lan. Trek. Trek kayıt yaptır lan. Fıtı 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 trek. Görevli masada işkence aletlerini görmesiyle <laughs> bembeyaz oldu. İşkence aletleri dediği silah ve kelebek, bilmiyorum fark. Bir çeşit bıçak. Pervane oldu. Araf Bey fusrata demesiyle hepsi duvarlara yapıştı. Ay karakterini yesinler, her bayana böyle mi davranırsınız dedim. Cızıt. Türkiye'deyiz ya hemen. Hay karakterini yesinler. Her bayana böyle mi davranırsınız dedim alayla. Karşıma çıkan her bayan sizin kadar güzel alımlıysa neden olmasın dedi. Pis çapkın. Si. Evet. Uzun bir bölüm oldu ha. Ey, bu bölüme bol yorum ve oy bekliyorum. Bölüm nasıldı? Bir de karakterler için yardım çağrısı yapıyorum. Yardıma muhtacım. Bok gibi yazıyorum. Yazım hatalarım varsa şimdiden özür dilerim. Elif Nur.